Zen'den üç yeni erkek parfümü. Emerald, Ruby, Diamond.
Murat abi, şu anda N B A'de belki de en çok konuşulan konu Draymond Green'in Nurkic'e salladığı yumruk ve sonunda da süresiz olarak e, men edilmesi, e, bir counseling, bir yardım alacağını, psikolojik bir yardım alacağının konuşulması, Warriors'ın çıkıp işte biz Draymond'a e, yardım etmek için her şeyi yapacağız, işte ne gerekiyorsa yanındayız demesi. Yani bir anda Draymond'un hikayesi e, sahadaki hırslı hırçın e, sporcudan problemi olan ve bu problemi e, doktor yoluyla veya e, çeşitli e, counseling yoluyla tedavi görmesi gereken bir e, sporcuya dönüştü.
Tedavi görmesi lazım.
E, hem olayı hem de nasıl yorumluyorsunuz son gelişmeleri?
Valla N B A tarihinde Rasheed Wallace'tan sonra en çok maçtan atılan adam.
Evet.
Ama son zamanlara baktığın zaman e, yani atılma nedenleri çok daha ciddi.
Saçma, evet, <laughs> ciddi.
Yani şey e, Steve Adams'ın e, neresine yumruk attığını biliyor herkes, tekme.
Tekme, evet.
Şey e, Sabonis'in üstüne basma.
Sabonis'in üstüne basıyor.
Bu sene Donovan Mitchell full speed koşarken ona dirsek atma, dengesini kaybedip e, taraftarın arasına yollama.
Şey, ha. Geçen sene Jordan Poole yumruğu.
Zaten yani orada bence esas S O S şey e, vardı.
Evet. Vardı.
E, bu sene e, Rudy Gobert'i e, kavga ayırıyordum diyerek.
Klay Thompson'ın elinden alırım diye boğazını sıkma.
E, burada da yani neyi savunuyor bilmiyorum. Yüzüne bakıyor ya çaktığı zaman şey.
Dönerken, evet.
Yani kesinlikle kasti. Ya burada şimdi bir kere Golden State'in şunu yapması lazım. İnşallah dört yıl yüz milyon dolarlık kontratı onu koydular. Podcast yapıyorsan kontrat iptal.
Evet.
Çünkü bak podcast'ta başladıktan sonra e, iyice sap.
Doğru. Çok doğru bir gözlem. Sapıttı.
Ya hep bir sinir şeyi vardı.
Evet.
E, işin kötü tarafı Golden State'in hala ona ihtiyacı var. İyi bir e, şey olmamasına rağmen.
Evet.
Eski Draymond olmamasına rağmen bu sene atılmadığı veya ceza almadığı maçlarda Golden State yedi galibiyet, beş mağlubiyet, onsuz beş galibiyet, dokuz mağlubiyet.
Evet.
Yani o üzücü bölümü.
Tabii.
Tedavi düzgün olursa, o da ciddiye alırsa, ben hiç zannetmiyorum. Onu da e, bu yaşa gelmiş birisi bunu kabullenemez. Yani kasti vurduğunu kabullenemeyen birisi benim yardıma ihtiyacım var diyemez.
Meğer bir insan, evet. Aynen öyle.
Hatırlayacaksın, Jordan Poole'a yumruk attı, takımdan kendini uzaklaştırdı. Kendimi daha iyi hale getirmeyi devam ettirmeyeyim diye.
Evet.
Ne oldu sonra? Yüzük gecesi bir sene önce hemen oradaydı.
Hemen hafif tabii.
Tabii.
Yani e, çok efendim çok büyük ya, şımarık çocuk gibi.
Golden State'in de orada hatası var. Golden State'in de hatası var.
Steve Kerr kaç kere ona sahip çıktı.
Evet.
Hiçbir suçun yok. Atılmanda senin sayende takım buralara geldi falan filan.
Evet, evet. Evet, LeBron James olayında atılıp şamp- giden bir şampiyonluk bile var aslında baktığınızda.
Ya o maçtan atılmadı. Orada şey flagrant foul sayısı limiti geçmişti.
Dan dolayı evet.
E, üç bir öndesin.
Tabii.
Beşinci maçta sahada olsan ki çok daha verimli bir Draymond'du o zaman bugünküne göre.
Yerde yerde bir evet. Tabii.
E belki seriyi e,
Ya bir yerdeki bir karambol anında yapılan bir hareket vardı orada. Yerden kalkarken sanki bir istemeden yapmış gibi.
şimdi bak ondan sonra mesela Warriors hiçbir yani e, tarih sorusu oldun. üç birden finallerde maç veren takım.
Tabii.
Ve bunun suçlusu Draymond.
Draymond.
Hiçbir yaptırım, bir ceza, hiçbir şey yok.
Ya o kararı veren o, o kararı veren hakem de biraz e, hız, hızlı verdi o kararı ama tabii ki yapan yine Draymond.
Ya tam
Tabii ki.
ya şimdi
Zaten abi şöyle e, Golden State efsanesi de bitti diyebiliriz bence.
e tabii canım. Yani zaten onu geçen sene sezmeme, sezmeyip e, gerekli hamleleri yapmamaları.
Sinyal, evet. Yapmamaları hataları. Yani zaten draft'le başlayan o gençlerle şey yapacağız falan draftleriyle başlayan hatalar bence bu olayla beraber artık Klay'de de düşüş var. E, Draymond'ın da gerçekten kopuşunu izliyoruz adeta ki e, siz söyleyene kadar ben düşünmemiştim. Hakikaten podcast yapmaya başlamakla bu iş çok üst üste geliyor. Yani ilgi benim üzerimde olsun, e, ilgi benim üzerimde olsun diye yapılan bir e, şımarık çocuk şeyi gibi adeta ilgi çekmeye çalışma gibi ama e, hiçbir şekilde normal değil. Yani takım arkadaşıyla kavga edip yumruk atan ilk insan Draymond değil. Tabii ki değil. Jordan'ın da Steve Kerr'e vurmuşluğu var. Ama bütün listeyi alt alta koyduğunuz zaman zaten ortaya bir resim çıkıyor. Bireysel olayları değerlendirmekten değil, bütün olayları alt alta koyduğunuz zaman e, kardeşim ne yapıyorsun sen sorusu e, soruluyor.
Ve şiddetin arttığı bir, giderek arttığı bir e, şey var.
Evet. Ve Gobert olayı ile bu olay arasında yanılmıyorsam dört hafta falan gibi bir süre var. E, dört beş hafta öyle bir şey.
Yok beş bile değil ya. Ya Cavs maçından sonra dört gün sonra şey maçı oldu.
Evet.
Minnesota maçı oldu.
Minnesota oldu. Sonra da bu. Yani o yüzden e, birini sakatlamak, birine zarar vermek üzereyken e, olan şey.
Abi elmacık kemiği falan paramparça olabilirdi.
Benim buradaki sorum, benim buradaki sorum şu Murat abi, içinden hiç doğru bir, kolay da bir cevap veremiyorum. Ceza şu anda e, sınırsız süreyle ceza aldı. Ve nasıl bilinecek bu işin geçtiği?
Zaten bu tür şeylerdeki en büyük sıkıntı o. Kyrie Irving'de de olmuştu hatırlıyorsan.
Evet.
Ee, şimdi Ja Morant'te oluyor.
Yani iki hafta mı, üç hafta mı, bir ay mı, üç ay mı?
İşte e, tesislerde e, Psikologla orada görüşecekmiş.
Psikoloğun kararına göre.
Psikoloğun onayına bağlı. Şimdi psikoloğun parasını kim veriyor?
Kulüp tabii ki.
Ee, <laughs> yani N B A'in vermesi lazım. N B A'in kendi psikoloğunu getirmesi lazım.
Yapması lazım.
Hayır bir de şimdi Ja Morant olmadığı zaman bilet satamıyorsun. Kimse Draymond Green'i izlemek için e, maça gitmiyor yani.
Ya bu iki gelmiyor.
E, Kyrie Irving de bilet satıyor.
Evet.
E, o açıdan yani düzgün yapsınlar ya da e, kontratı bırakıp emekli olsun. Hakikaten yani iki hafta, üç hafta, bir ay içinde e, psikoloğun e, bağımsız bir şekilde bu adam daha hazır değil demesi sırasında, yani demek ki hiç düzelmeyecek. Ama senin demin söylediğin şey esas üzücü olan o. E, Charles Barkley mi söylemişti Myers'a? Titanic'i vaktinde, ha?
Hmm, ta, seni tebrik ediyorum. Titanic'in batacağını görüp tekneden ayrıldığın için.
Vakt, vaktinde bıraktın diye. Şimdi e, problem sadece Draymond Green değil. Draymond Green sakin olduğu zaman da orada esas problem, hadi Klay de düşüşte, Andrew Wiggins.
Çok. Kayıp.
Yok.
Evde yok.
Yani
O da geçen sene bu takımdan uzak kaldı, işte geri dönünce Warriors toparlayacak falan diye hatırlıyorsanız ailevi bir sağlık sorunundan dolayı yok. Yani iki senedir yok.
şimdi Wiggins, Klay, Looney. Çünkü Looney değerli bir oyuncu etraftaki parçalar iyi olunca.
Tabii tabii. Tabii.
Ama bu üçü oyundayken <clears throat> Golden, Golden State eksi yedi nokta yirmi iki net rating.
Çok kötü.
Bunlar üçü birden kenardayken artı altı nokta otuz üç. Yani arada on üç nokta elli beş net rating farkı var.
Fark var.
Looney tek başına oyundayken, öbür ikisi bench'teyken Looney artı on altı nokta kırk üç.
Onu diyecektim. Looney'de pozitif olması lazım. Evet.
Wiggins ve Looney Thompson'sız sahadayken artı bir nokta sıfır dört. Diğer kombinasyonların hepsi negatif.
Negatif.
Hepsi. Wiggins oyundayken, öbürleri yokken Wiggins eksi yirmi üç sayı, yirmi üç nokta elli beş net rating.
Rating. Wiggins, Wiggins çok kötü.
Felaket bir şey yani.
Evet, çok çok kötü. O şampiyon olan Golden State'te muazzam katkı vermişti.
Felaket bir şey.
Hem savunma hem hücum yönünde üçüncü opsiyon olarak. Ee, ama son iki senedir hiç yok ve bu sene özellikle sahadaki evet sahadaki görüntüsü takıma zarar veriyor.
Var ama yok.
Zaten son maçta bench'e çekildi.
Klay'i de bench'e çekti.
Bench'ten geleceksin diye. Bir şeyler arıyor Steve Kerr. Yani bir son çırpınışlar diyelim yapıyor elindekinden ne ne çıkartabilirim diye ama çok zor.
Abi çok zor. Hı?
Çok zor.
Yani Curry'e son bir şampiyonluk şansı verelim yerine belki de Curry'i şampiyon olabileceği bir kulübe takas etmeleri daha şey olur.
Yazık. Ya İlla da bir yere gitmesine gerek yok.
Ha, hak ediyor ama bir şampiyonluk, iki şampiyonluk daha ya
Bütün bu şampiyonlukları da Warriors'ın salary cap tanımamasından yaşadı. O yüzden Curry de takıma biraz bilet sattırsın.
diyorsun.
<laughs> Yani o konuda çok şey değilim Curry konusunda da şey çok yazık oldu. Yani hakikaten Warriors'ın elinde belki kimsenin eline geçmeyecek bir fırsat vardı. Seçme haklarından dolayı onları takaslayıp bir tane daha yıldız katıp bir iki şampiyonluk daha yapmak yerine diğer yolu tercih ettiler. O yolda seçtikleri isimler Wiseman, e, Moody, Kuminga e, gelebilir yakında.
Wiseman Avrupa'ya bile gelebilir ha.
Wiseman'ı görebiliriz Avrupa'da. E, Moody ile Kuminga belli bir seviyede oyuncu, öyle ana parça olacak değil. Poole zaten gördük ne olduğunu. E, o yüzden orası yanlış yönetildi. E, diğer tarafta da efsanelerle ayrılmayalım. Onlar bizim efsanemiz derken kontratlar falan, yani çok her tarafını yanlış yönetilen bir süreçten geçti Warriors.
Aileyi bölmeyelim düşüncesi çok şey oldu tabii.
E, bu da Steph'in kariyerinin sonuna belki mal olacak. E, ama yani
Öyle gözüküyor. Çünkü Draymond inanılmaz bir de değer kaybetti. Kontrat ayrı, bir de şey olarak dibe vurdu yani.
tabii algı olarak.
Takas yapmak isteyen, almak isteyen olsa bile karşılığında alacağın şeyler hiç.
Yo, Draymond şeydi, herkesin kendi takımında görmek isteyeceği bir isimden iki sene içerisinde e, toksik ve e, hiç kimsenin takımında görmek istemeyeceği bir oyuncuya dönüştü.
Aynen.
Yani ka- rakiplerin nefret ettiği ama kendi takımının sevdiği bir oyuncudan bir anda kimsenin istemeyeceği bir probleme dönüştü.
İşte Houston'ın Brooks'a bakış açısı gibi bir takım bulabilirse ama o takımda iddialı olur.
Ama öyle bir oyuncu değil.
Ha?
Yani şu anda öyle bir oyuncu değil. Brooks baktığınızda rakibe yumruk atan bir oyuncu değil de. Brooks konuşur, eder, sahada tough, mücadele etmeye çalışan Patrick Beverley'nin başka bir modeli Brooks. Ama e, Draymond'ın şu anda yaptıkları, yani bir üç gün sonra senin takımındaki oyuncuya da yumruk atar diye düşünüyorsun. Çünkü altmışlığı var.
Attı zaten.
E, o yüzden e, Draymond Green'in bu kadar hızlı bir şekilde kendini yok etmesi podcast'te de bir bakmak lazım hakikaten.
Abi bence o
Psikolojik bir şey yaşandı orada. Ben hakikaten size katılıyorum. Yani çünkü düşünüyorum neye denk geldi, neye denk geldi diye.
podcast'te denk geldi.
Tabii. Yani pandemiden önce sonra olsa pandemiyi yaşayamadı, çok büyük bir depresyona girdi dersiniz. Bu bildiğiniz podcast'le üst üste geliyor.
E, P G, P, Paul George da P G de yaşayamamıştı. E, Bunalıma girmişti.
Evet.
Düzeldi.
Evet, yani sebep bulmaya çalışıyordum. Bence podcast çok.
Ben, yani ben zaten öyle bir şeye N B A niye izin veriyor?
Ey N B A yıldızları, podcast'ten uzak durun. <laughs> Uyuşturucudan uzak durun der gibi podcast'ten uzak durun.
Hayır, belki haber olmayınca haber yap, yapma ihtiyacı mı duyuyor? Çünkü şimdi e, Bu olayla rating rating yani.
Rating, rating kaygısı.
Akın akın Anadolu.
Ha, olabilir. Ee, valla bakalım önümüzdeki günler neler getirecek Draymond için ama e, çok N B A'de görmeye alışık olmadığımız e, bir gelişme oldu.
Draymond, Draymond, Golden State.
Bu ara çok negatiften gidiyoruz. Yani bu Josh Giddey olayı oldu, Draymond Green oldu. Sürekli bir e, kaostan ve kavgadan bahsediyoruz. Bir sonraki bölümümüzde de top kavgasından bahsedeceğiz deyip ona bağlayalım.